Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün sizlere harikulade bir açılım yapacağım. Açılımın ismi nedir biliyor musunuz? Evet, aklımdaki kişi niyeti nedir, gelmeyi düşünüyor mu, ne yapmam gerekir diye düşünebilirsiniz. Tabii ki aklımdaki kişiler de genellikle ayrılmış olan kişiler. Yani ilişkisi iyi gidenler, eyvah benim aklımdaki kişi buydu, biz birbirimizi seviyoruz ama neden böyle kötü çıktı demesinler. Ya da aklınızdaki kişilerde örneğin yeni başlamış bir ilişki olabilir veya aşık olabilir, yine de gelmeyebilir. İşte bir sürü seçenek var. Bunları ben aslında indirgemek için sizlere aslında burç burç da yapmak istedim. Burç burç yapalım dedim ve siz de güzel bir şey alabilirsiniz. Neyi merak ediyorsanız onunla ilgili güzel bir mesaj alabilirsiniz. Evet, bugün benim doğum günüm 18 Ocak. Evet, herkese de mutlu, uzun ömürlü, güzel yıllar diliyorum. Kendime de diliyorum tabii ki. Ve hepinize de gerek sosyal medyamdan gerek buradan doğum günün kutlu olsun deyip çok güzel iyi niyetlerle de bana mesaj atanlara da buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Onları çok seviyorum. Instagram hesabım Neslihan Şirine. Oraya da sizi bekliyorum. Çünkü orada harikulade şeyler yapıyoruz artık. Çok kalabalık bir topluluk olduk. Yani buradan daha kalabalığız hemen hemen. Evet ve ne diyoruz efendim? Artık abone olmadan da izliyorsanız aboneliklerinizi bekliyor. Evet, ben böyle abonelerim, takipçilerim demiyorum. Biblolarım, güzellerim, aşkolarım diyorum. Hepinizi bekliyorum aşkolarım. Çan tuşuna basınız ve hemen abone olursanız da hep birlikte oluruz. Özel danışmanlık isteyenler de WhatsApp numaram yine bu videonun altında. Neslihan Şirin kartlarından isteyenler için de aynı şekilde. Ve tabii ki her daim güzelleri aldım, kabul ettim. Olumsuzları zaten biz olumsuzda bırakmıyoruz ki, zaten biz kurtarma operasyonu yapan bir kanalız. Çünkü kitlemiyoruz olumsuzda. Evet, sizler için daha güzeller gelsin diye. Öncelikle şöyle bir genel olarak bir olumlama ayrı olanlar için veyahut da hani ilişkisi güzel gitmeyenler için şöyle güzel bir kart çekelim, ne olacakmış? Barış biraz ters çıktığı için diyebiliriz ama yani bir kısmınız barışacakmış ama ters de çıktı yani, herkes için değil. Sadece şunu söylüyor. İsterse ilişki devam etsin etmesin. Bak, dargınlığı bırak, mutluluk fırsatlarını yakala ki bu fırsat sadece o senin düşündüğün kişide değildir efendim. Gereken emeği, esnekliği gösterirsen barış sana şimdi geliyor. Nihayetinde bir barış kartı bu. Ve diyor ki evrenle, çevremle, kendimle her daim barış içinde yaşıyorum. Aşk ve huzur, sağlık, para bana böylelikle geliyor. Ay ne kadar güzel bir olumlama çıktı. Bayıldım. Şöyle fili alalım, ona şöyle dayanak yapalım. Bunu çünkü enerjisi, barışın enerjisi bize gelsin, bizimle birlikte olsun diyoruz. Bir tane de melek kartı seçelim efendim. Hemen daha önce karıştırmıştım. Bakın öyle böyle bir mesaj gelmedi. Aşktan önemli ne varmış? Sağlık. İsrafil çıktı. Evet, İsrafil'in bu yeşil rengi nefes demektir biliyorsunuz. Suru üfleyecek kıyamet günü. Evet, burada sağlık da demektir. Kendinde ve başkalarında karşılaştığın bazı fiziksel sıkıntılar varmış. Onları iyileştirmen için yardım ediyorum diyor. Sen de benim gibi bir şifacısın diyor. Yani burada hepimize söylüyor. Sen de benim gibi bir şifacısın. Ve kendi kendini iyileştirme gücün var. Başkalarını bile iyileştirme gücün var ve lütfen diyor artık buradaki şifayı gör. Gerek bedenen, zihnen, ruhen kendini şifalandır diyor. Evet, şöyle yapalım biz. Fillere bunu koyalım. Evet, inşallah da durur. Bir destek yapalım, bir destek yapalım. Tarçınımız da geliyor yanımıza. Evet, bunların enerjisi de hep her daim bizimle olsun. Sağlık en başta, huzur en başta, para 3. sırada, hatta 4-5. Zaten para bizim amacımız değil, aracımızdır. Araç olarak parayı kullanırız. Şimdi efendim aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, güzeller benimle olsun diyor ve koçun ayrıldığı kişi ya da aklındaki kişi ya da ex kişi ayrılmasa da olabilir ama aklındaki kişi diyelim bakalım. Arada bir kere bir kişi varmış, bunu söyleyeyim. Kısa kısa geçebilirim çünkü 12 burcu ayrıyetten yapacağız ya. Aklındaki kişide bir insan var sevgili koç, yükselen koç. Ay burcu koç olanlar ya da anne, bakın burada, ya da bolluk bereket istiyor. Seninle çok ilgili alakalı olamıyor olabilir. Dünya kartı, senin bakış açısında dünya kadar mutluluk istiyorsun. Sen onunla beraber olmak istiyorsun. Ama burada diyor ki senin bakış açın bu. Bak, karma yansın artık, benim üzüntülerim bitsin de ben mutlu olayım istiyorsun. Bu bakış açında olabilecek misin? Evet, gelecek kartında olabileceksin ama bu insandan soğukluk göreceksin. Yani soğuk davranıyor. Ne yapabiliriz? Kurtarma operasyonu yıkıntı olmuş. Neyini kurtaralım bunun?
Destenin üstünde mucizeler var. Kurtulacak mı bu ilişki? Çok zor. Yani burada gidenler, bakın bu iyinin kötünün iyisi olduğu için bırakıyorum. Koçun kafasında belki şu var. Yani ben bu ilişkiyi bitireyim. Gitsin, yıkıldı zaten, dönmeyecek gibi böyle makus bir talihsizlik ve kötü düşünüyorsun, olumsuz düşünüyorsun, olumsuz düşünme. Hedef uzaklaşmış, bu insan gitmiş, aklındaki kişinin farklı sorumlulukları var ama senin dünya kadar mutlu olabilme şansın var. Sevgili koç, yükselen koç, aklını başına toplayıp yeniye bir kucak aç diyoruz. Geldik sevgili boğa burcumuza. Aklındaki kişi nasıl yapacak, ne edecek, ne olacak? Evet, sen aklındaki kişiyle bir zamanlar bir evlilik, bir mutluluk, böyle bir şeyler düşünmüşsün. Bak burada açıkçası çıkıyor, işte çıktı. Yani diyor ki sen diyor evlilikle alakalı bir çatı altında belki de yaşadın, yaşıyorsun. Çok güzellikler var burada diyor bak. Ama diyor ki mutluluk, süreklilik sana yine gelecek. Sen bir kutlama yapmışsın. Şimdi bakış açında senin biraz böyle soğukluk var, hedef uzaklaşmış, ağır bir sorumluluk. Bu aklındaki kişi de böyle düşünüyor. Ağır bir sorumluluk var. Belki Boğa burcu senin çalıştığın insan senin meslekten ya da aynı kapsamda olabilir. Çünkü ya da aynı yerde olabilir. Yani çünkü burada bir çatı altında çıktığına göre ara ara görüşüyorsunuz olabilir. Ve lütfen şu kart çıktığında güzel bir karar, soğukkanlı verilecek bir karar. Fakat aradaki ikinci, üçüncü şahısları da gösteren bir kart. Yani burada erkek olur, kadın olur veya aranıza giren ortak arkadaşlarınız olur. Şimdi bir erkektir kral burada. Ortak tanıdıklarınız olabilir. Yani karşıdaki illaki de ilişkide olduğu bir insan değil anlamında. Aranıza giren bir arkadaşınız da olabilir. Dikkat et. Ve biraz daha bekle anlamında diyorum. Güzel, mantıklı bir karar gelecekmiş senin hakkında. Tabii ki yine bakacağız haftaya. Evet sevgili İkizler Burcumuz. Aa, bu nedir derken, sen canlılık beklerken, evet, daha soğukluk görmeye devam eden bir ikizler var. Güneş kartımız burada sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklık iki tarafında birbirine sıcaklığını gösterirken değnek asımız diyor ki canlı olarak duygularınız var birbirinize, karşıdaki insan da çok fazla canlı ama seni acaba biraz soğuk mu görüyor ya da agresyonlu mu görüyor? Ya da karşındaki insanın agresyonu çok fazla. Bel altı vurmalar, kavga patırtı gibi bir şeyler de var. Bak burada diyor yani ben diyor Kavga edeceğinizi öngörüyorum. Şu kılıç beşlisi çıktığı zaman yani biraz böyle sertlik vardır işin içinde ama hemen arkasından yine barış çıkıyor. Aklındaki kişi hala sana karşı sıcakmış, duyguları canlıymış ama ve lakin seni soğuk görüyor olabilir ya da inatçı görebilir veya kendi böyle tarzda bir insan. Yani arada bir kavga patırtı soğukluk çıktığı için böyle söylüyorum. Sevgili ikizler Burcu, biraz daha toleranslı olabilir misin acaba? Evet, geldik Yengeç Burcu'na. Sevgili Yengeç, aklındaki kişiye karşı zaman zaman soğukluk yapıyorsun. Burada bir anne çıktı. Karşı tarafın annesi olabilir. Senin annen olabilir. Sizin aranızda hep insanlar, insanlar ya da başka kişiler, kadınlar, adamlar, böyle kalabalıklar var. Yani burada aslında zaman zaman bak burada bir soğuk rüzgarlar çıkıyor. Yani kılıç şövalyesi böyle acayip şekilde bir soğukluk estiriliyor. Ya karşı taraftan size karşı ya sizin karşı tarafa karşı. Şimdi bak burada ben bunları söylüyorum. Ama arada bir soğukluk olduğu için söylüyorum. Şu kartı hiç kimse sıcaklık diye yorumlayamaz. Fakat burada bakış açınızda ya sizin sevdiceğiniz evli bir kişi ya Azize çıkıyor, annesi gözüyle bakıyor ya da farklı bir kadın çıkıyor ya da sizin bu insan anneyle uğraşıyor, anne aklında ailenin büyükleri olabilir. Para kraliçesi de topraklardan boğa, başak, oğlak kişilerini anlatır. Gelecekte ve bolluk bereketi anlatır. Bakın burada ayrı olan kişiler için söylüyorum. Aklınızdaki kişiler için söylüyorum. Sizin bu aklınızdaki kişi de bir başkası olabilir. Kader çarkı çıktı, ayrılık çıkmadı, bir başkası olabilir derken şimdi bir kısmısında zaten siz bunun onun zıpladığının ya da neleri istediğinin farkına varıyorsunuzdur. Kader çarkı diyor ki efendim sürprizli güzel değişimler var ve hayatınızda bir güçsüz dönemdesiniz. Güç toplayacaksın sevgili yengeç. Hiç merak etme. Yani gücün sana gelecek. Düştü mü düşmedi. Evet, güç sana geliyor yengeç. Aklındaki kişi de biri var ise bunu da sen ispat edersen zaten onu bekleme artık yani. Evet, güç kazanman gerekiyormuş. Geldik Aslan Burcu aklındaki kişi. Aslan'a kendini düşünüyormuş. Kule kartı, ayrılık ya da bitiş. Evet, iki tane erkek çıktı burada. Bakın Aslan Burcu, Aslan Yay Koç aslında ne kadar güzel çıktı. Biraz ego yüksek olduğu için Aslan kendini düşünüyormuş ya da karşısındaki insan da senin gibi partnerin de Aslan Yay Koçmuş. Ve burada bir vakit kalmış. Senin bakış açın bu. Kuleden korkmayın. Gelecekte çıkmadı. Bakış açında diyorsun ki Aslan Burcu, aklımdaki kişi gitti, bitti, gelmiyor. Ama bu senin bakış açın.
Gelecek, hatta kavgalar falan bile yapabilirsiniz yani. Bak burada mücadele edecekmişsin, daha hemen öyle bir gidiş yapmayacakmış bu insan. Ve burada aklındaki kişinin babayla ilgili, bolluk bereketle ilgili ya da yuva yıkılmasıyla ilgili bir olayları var. Yani olabilir şimdi insanlar evli olabilirler, tam ayrılık aşamasında olabilirler ve maalesef buluştuğu kişilere de söylemiyorlar biz ayrılıyoruz ya da yani bir kadın olabilir karşı tarafta. Buna dikkat et sevgili aslan. Sen buna hiç gelemezsin ve burada daha birleşeceğiniz ama daha çok mücadeleler yapacağınız ve bu anlamda siz üstün geleceksiniz. Mücadeleci bir, mücadelesi bol bir ilişki gibi. Biraz daha bekle derim. Siz üstün geleceksiniz ya. İnşallah olumlu bir olay olur. Alta yorum yap aslan. Zaten haftaya yine bakacağız. Hadi bakalım Başak Burcumuz. Sevgili Başaklar, geçmişten çok yaralanmışsın. Karıştırdığım halde yine mücadele kartı çıktı. Burada ama kurtarma operasyonu yapacak kadar da çok net bir şey çıkmadı. Yani burada siz aslında bir çatı altında evlilik, mutluluk, beraberlik isteyen insansınız. Bakış açınızda korkularınız var. Evet, bu arada mücadeleci, yorulmuşsunuz ama siz üstün geliyorsunuz. Anladım da burada yorgunluğu da anlatan bir olay var. Ve diyor ki değnek yedilisi, sen diyor merak etme, çok güç kazanacaksın. Bir güç geliyor. Yere sereceksin hasımlarını, rakiplerini sevgili Başak. Geçmişe bakış bayağı bir zedelenmişsin bu ilişkiden. Aklındaki kişi de korkuyor. Yani gelip de bir şeyler olsun mu, olmasın mı? Yani kararsızlıklar var. Aslında senin bakış açında, hayatında evlilik var. Yani gelen insanla evlilik istiyorsun ya da bu giden aklındaki kişiyle evlilik anlamında bakıyorsun. Ama onun henüz galiba evlilikle alakası yok. Bence yeni kişilere de böyle bir adım atsan iyi olur. Şanslarını kaçırma. Evet, haftaya yine bakacağız tabii. Sevgili terazi burcumuz. Terazi burcu uzaklarda olabilir senin aklındaki kişi. Ve burada bak şimdi Kupa Kraliçesi şeyi anlatıyor. Taşınma ve su gruplarından insanları. Ve burada çıkan, biliyorsunuz çıkan kartta ben ne diyorum? Kesinlikle geleceğe dair düşündüğün insanda bir farklı kişi olabilir. Ve teraziler rüyalar göreceksin. Bu rüyalarla birlikte gerçekler de sana böyle gelecek. Bakın, bakış açınız sevgili terazi, aklınızdaki kişiden deli gibi haber bekliyorsunuz ya da haber alıyorsunuz. O da senden alıyor olabilir. Hatta konuşuyor olabilirsiniz. Şimdi hemen bir ayrılık demiyorum. Konuşuyor bile olabilirsiniz. Kupa sekizlisi ise maalesef onun uzaklara gitmek istediğini, yurt dışı gitmek istediğini ya da ilerleyen vadede böyle Başka idealleri olduğunu falan gösteriyor. Ya da siz terazi uzaksınız. Yani böyle bir ruhen, bedenen bir uzaklık çıkmış. Gelecek bir derseniz de aklınızdaki kişi şu anda değil. Haftaya yine bakacağız. Yani şu anda değil. Kısıtlı. Bak hemen çıktı. Kısıtlı diyor. Evet, gelelim bakalım efendim sevgili Akrep Burcumuz. Akrep Burcumuz da evet geleceğe yönelik bir evlilik isteği oluyor. Aklındaki ya da işte inanç sistemi demektir ya da ritüeller, olumlamalar demektir. Geleceğe dair bunları yapın ve sevgili Akrep Burcu aile kurmak istiyor ya da böyle ciddiyetle bir şeylere bakmak istiyor artık. Bir ailevi mutluluk var. Burada ayrılık çok görmüyorum. Aklınızdaki kişi toprak grubundan olabilir. Boğa, başak, oğlak ya da yükseleni. Bolluk, bereket istiyor. O da bir aile. Ama bunun aileye de çok bağımlı biriyle de birlikte oluyor olabilirsiniz sevgili Akrep Burcu. Çünkü bu aileye bağımlı biri olabilir ve burada da yine aziz evlilik. Bu insan evli olmadığından, giden insanın evli olmadığından lütfen emin olun, olur mu? Yani burada bu bir evlilik ya da size gelecek inancınızı kaybetmeyin demektir. Size evlilik teklif etsin inşallah. Canlandırıcı haberler de geliyormuş. Sevgili Akrep Burcu gayet güzel çıkıyor yani. Evet, şimdi gelelim bakalım sevgili Yay burcumuz. Çok büyük bir güç kazanıyorsun, iyi haberler alıyorsun. Ve Aslan, Yay, Koç, yine kendin çıktın, bir vakit kalmış. Burada aklındaki kişi hala senden haber alıyor ya da haberleri iletmek istiyor. Değnek sekizlisi sosyal medyadan ya da yani böyle birilerinden haberler alıyor olabilirsin. Yani sosyal medya üzerinden haberler alabilirsin. Senin bakış açında bir etki alanı var. O da senden çok etkileniyor ama aklındaki kişiyi güzel etkilemişsin bak Yay burcu. Bir vakit kalmış. O da senin gibi aslan, yay, koç olabilir. Ve burada ya da yükseleni olabilir. Burada büyücü kartı. Ya, yaylar bayılıyor oraya. Evet, burada ne diyoruz? Büyücü kartı sizleri böyle güzel bir etki alanı bıraktığınızı, partneriniz sizden haberler alıyor, güzel bir etki alanı var ve burada bir ayrılık görmüyorum. Sanki sizin partner geliyor oraya, geliyor oraya. Aa, evet, yaylara çok ümit vermek istemem ama çok büyük bir etki alanı var. Burada sizlerin bir güzelliğe kavuşmanızı da gösteriyor. Bunu da söylemeliyim. Hadi bakalım, geldik şimdi sevgili oğlaklar. İlişkide oğlak üzüntülü, hüsran, arada kişiler var. Vallahi kurtarma operasyonu yapalım. Adalet, ilahi adalet istiyor. Ve burada değnek onlusu diyor ki ben diyor Önüm kapalı, ardım kapalı, partneriniz yani. Diyor biraz zor benim gelişim. Deste üstümde yıkıldı. Sen de öyle görüyorsun ama yani yıkıldım, yıkılmadım, ayaktayım. Sorumluluk taşıyamıyorum artık. Satürn nasıl bir sorumluluk yüklediyse bu oğlaklara inanılmaz. Kupa beşlisi. Üzülüyorsun oğlaklar ya. Ben biraz böyle üzüntülü gördüm. Şimdi böyle kısa kısa bakıyor gibi olabilirim ama net nokta atışı yapmak istiyorum ki sizler de böyle haftayı yine bekleyin. Evet, haber geliyor mu? Başka birinin emaresi çıktı burada. Ve adalet kartımızda diyor ki evet, burada ilahi adalet sana gerekeni verecek. Bu kişi olmazsa başkası gelecek. Bu kadar gece uykusuzlukları, bu kadar kayıplar verdim diye bakıyorsun ki sevgili oğlak. Ve bu aklındaki kişi de çok üzgün. Ne kadar üzgün ama bak aklındaki kişi de ya anneye çok düşkün, aileye, ya para peşinde, ya güven peşinde, güvensizlik yarattı. Ve adalet kartı da burada. Aman aman aman. Evet. Adalet kartı burada. Çünkü birdenbire hoparlör. Bakın kendi kendine oğlaklar konuşmaya başladı sanki. Evet. Ve efendim ilahi adalet de size geliyormuş. Bu size bir haber geliyor yani. Bir haber geliyor <laughs> anlamında. Evet, sizde çünkü oldu bu. İlahi adalet size geliyormuş. Adaletle ilgili bakın bir mahkemeniz de olabilir. Çok aşkı meşki düşünmüyor gibisiniz ya da karşıdaki partnerin bir mahkemesi olabilir. Gayet güzel. Oğlakların doğum günlerini kutluyorum. İyi ki doğdun oğlak diyelim. Ben bir oğlak olarak. Evet, neredeyse yayların doğum günü geliyor. Şimdi geldik efendim sevgili Kova burcunun aklındaki kişi. Ya bu sorumluluk kartı bakın bir çekiyorum iki geldi. Benim yapacağım bir şey yok, karıştırmıştım. Tasasız ol diyor, paraya ihtiyacım var diyor. Boş ver aklındaki kişi ne yaparsa yapsın demiş kart. Çünkü burada para kazan, yeni bir şeylere başla diyor. Aklınızdaki kişi sevgili Kova burcu çok sizi mutlu edecek bir kişi değil. Krizli bir insan. İlişkide habire krizler çıkarıyor. Ne diyebilirim artık yani. Şimdi burada böyle bir şey çıkarsa da hedefini değiştireceksin. Bak seni krizlere sokmuş. Bir alkol kullanımı fazlasıyla işte hasta bu insan diyor yani. Bir belki psikolojik bir yardım almalı. Ya da seni o hale getirdi, sen bir psikolojik yardım almalısın. Yani bu kadar, bu derece açık ve netim yani kova burçlara. Değnek onlusu zaten sen de önünü ardını göremiyorsun. Böyle önün kapalı olmuş. Para sekizlisi ise o kadar da böyle şeydir ki yeni bir şeylere başlama, yeni bir şeyleri güzel bir karttır. Tecrübe etmeye başlama. Dersimi aldım, ben başka yöne gidiyorum. Sevgili Kova, seni farklı bir yöne şöyle alalım. Çünkü sende bir Satürn var, sende bir Jüpiter var. Yani biraz kısıtlanıyorsun şu anda. Dersler alıyorsun. Bu eskileri bir toz tomur toparla, böyle kapının dışına süpür. Yeni, yeni, bak yenilik çıkıyor sana. Balık burcu, evet. Balık burcu da kontrolsüz enerjilerde. Senin aklındaki kişi ile anlaşma zemini bulamıyorsun sanki ve çok dedikodu var ortamda, yani bir dedikodular, yani bir sürü kişi karışmış senin ilişkine. Ya da işte dedikodular, kontrolsüz enerji, bu aranda kontrolsüz enerji var olabilir. Bu insan çok rekabetçi, çok böyle seni bastırmaya çalışan, yazık fedakardır balık burcu. Bak böyle kişiler olursa hayatınızdan çıkarın. Evet, büyücü kartı. Bakar mısınız? Burada sen buna güzel bir etki alanı bırakmışsın, güzel bir etkilenmişsin diyor. Ve hala etkileniyor senden bu kişi. Olumlamalar yapıyor musun? Balık burcu, sen bir şifacısın. Olumlama kartında bile çıktı. Sen kendini ve başkaları bile şifa verebilirsin. Ve bu yaptıkları her neyse yakında canlılık geliyor. Canlanıyormuşsun. Böyle güzel bir canlılığa kavuşuyormuşsun. Kılıç Prensi çıktı. Ve burada der ki tartışma. Sen de agresyonu yükseltme. Bu insanla güzel anlaşmanın yollarını bul. Aklınızdaki kişiler bu şekilde efendim. Artık böyle hem deste seç de yapabiliriz arada ama burç burç da yapabiliriz. Burç burç da yine haftaya inşallah böyle güç kuvvet bende olursa yapacağız. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.